Galatasaray taraftarının kiralık aşkı, kulüp tarihinin bir sezonda en çok gol atan yabancısı. Victor Osimhen, Süper Lig'de kartları yeniden dağıttı.
Bir yükleme yapıyor abine. Abin oluyor Bruce Lee, Jackie Chan.
Transfer döneminin son düzlüğünde attı imzayı. Verimsiz Wolfsburg dönemi sonrası zincirlerini Belçika'da Charleroi'de kırdı. Lille'den transfer olduğu Napoli'de 133 maça çıktı. Napoli TikTok hesabının paylaşımıyla gemileri yaktı. El Ahly'ye gitmek üzereyken Napoli'nin son dakika istekleriyle anlaşma rafa kalktı. Tepkisi sert olunca kadro dışı kaldı. Sezona tartışmalı başlayan son şampiyon Galatasaray'a kiralandı. Hırsı, çalışkanlığı, gole olan açlığı. Sadece Osimhen'in skoru belirleyen golleriyle Galatasaray doğrudan 24 puan kazandı. Son 3 maçta 5 gol 1 asist yaptı. Sezon genelinde 35 golle kulüp tarihinin bir sezonda en çok gol atan yabancısı rekorunu kırdı. Tabii bunlar güncel rakamlar. Ligde bitime 3 hafta daha var. Bu alanda zirvenin sahibi 25 yıldır 34 golle Jardel'di. 26 yaşındaki Osimhen'in bonservisi sarı kırmızılı taraftarın yeni sezondan en büyük beklentisi.